Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedikçe tadına doyamayacağınız glutensiz mercimek ekmeği yapacağız. Öncelikli olarak bir gece önceden ıslattığımız kırmızı mercimeği rondoya alıp bir güzel rondodan geçiriyoruz. Rondo işleminden hemen sonra mercimeği bir kaba alıyoruz ve ardından bir su bardağı yoğurt ve bir çay bardağı zeytinyağı koyup mikserle karışmasını sağlıyoruz. Bu aşamada bir kaba 4 yumurta kırıp bir güzel karıştırıyoruz. Hemen ardından 2 paket karbonat ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip bir güzel karıştırıyoruz. Bu işlemimiz aşamalı olacak. Öncelikli olarak mercimeğin yarısını rondo kabına boşaltıyoruz ve yaptığımız yumurta karışımının hepsini ilave ediyoruz. Öncelikli olarak karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra geri kalan mercimekleri de üzerine ilave edip tekrar bir rondodan geçiriyoruz. Bu aşamada eğer biberiniz varsa bir adet doğranmış küçük biber de ilave edebilirsiniz. Çok güzel lezzetli oluyor ama tabii ki şart değil.
Ve mercimeği pişireceğimiz borcamın içine bir yemek kaşığı sıvı yağ ile fırçaladıktan hemen sonra yaptığımız mercimek karışımını döküyoruz. Ve karışımımızın üzerine susam ve çörek otu serpiştiriyoruz. 180 derecede pişecek şekilde fırına atıyoruz. Ortalama 15-20 dakika sonra eve dağılan güzel kokularla birlikte yaptığımız mercimekli ekmeğimiz pişiyor ve harika mı harika oluyor. Kokusu ayrı, tadı ayrı, o kadar lezzetli ki yiyimi çayın yanında muhakkak tüketmelisiniz. Çünkü bu ekmeği yedikçe kilo almıyorsunuz. İçinde un yok, gluten yok. Herkese yapmasını tavsiye ediyorum. Çünkü yapması bir o kadar zevkli ve kolay. Aynı şekilde yemesi de bir o kadar keyifli. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.